Günaydın. Rahim içi araç uygulaması için hazırladık hastamızı şimdi. Rahim içi araç hem koruma amacıyla hem de özellikle bir grup ürün tedavi amacıyla kullanılabilir. Genellikle hanımlar bu tip uygulamalarda, rahim içine yapılacak uygulamalarda aşırı endişeli konumdadırlar. Gerçekten dikkat edilmesi gereken bir uygulamadır. E, rahim ağzından e, bir açıklık ihtiyacımız vardır bu cihazı uygulamak için. Tecrübeli bir hekim ultrason eşliğinde de uygulamayabilir ama rahimin boyutunun ölçülerek uygunluğunu ve yönünün belirlenmesinden sonra içeriye uygulama yapılır. Genellikle rahimin boynundan geçerken hafif bir ağrı hissedilebilir ama çoğu kez anestezi istemeyen poliklinik işlemleri şeklinde yapılır. Her işlemde olduğu gibi hassasiyet ve titizlik gerektirir. Eğer uygun rahim boyutlarında uygun olmayan cihaz seçimi ve uygun olmayan yerleştirme yaparsak buradan kadınlarımız sıkıntı duyabilir, zarar görebilir. Uygun cihaz seçiminden sonra işlem öncesinde de iyi bir servikal yani rahim ağzı temizliği ve vajina temizliği yapıldıktan sonra yerleştirme yapılması önemlidir. Yerleştirme sırasında ultrason eşliğini kullanırsak biraz daha hani yönümüz, yaptığımız işlem daha net olur. Ultrason kılavuzluğunda yapıldığında ultrason yerleştirme yapılırken ultrasonla izlenir, yerleştirilir ve aplikasyon cihazları, uygulama cihazları vardır genellikle bunların. Onlar dışarı alınır. Arkasından tekrar kanama kontrolü ve temizlikle işlem bitirilir. Yani bu konuştuğum süreden daha kısa sürede aslında işlem bir şekilde gerçekleşmiş olur. Tedavi maksatlı uyguladığınız ya da koruma maksatlı uyguladığınız durumlara göre de öncesinde veya sonrasında detaylı bilgilendirme yapmak e, hanımlarımız için, kadınlarımız için oldukça önemlidir. Nedir bu cihaz, niçin kullanıyor, nasıl kullanacak, sorunları nedir, ne fayda sağlar, ne yan etkileri olabilir gibi e, ürüne spesifik olarak da ayrıca bilgi verilmesi gerekir. Şimdi hiç hastamız buraya korkarak geldi, panik içerisindeydi, sesi bile çıkmıyor. Bizi dinliyor şu anda, değil mi?
Evet hocam.
<laughs> Beklediğinden gayet daha kolay oldu, evet.
<laughs> Çok kolay, çok kolay. Evet.
Sonuçta anestezisiz poliklinik işlemi olduğunu da gördük.
Evet.
Hadi geçmiş olsun. Bir, bir hafta on gün sonra kontrole bekliyorum, tamam?
Çok sağ olun. Elinize sağlık hocam.
Geçmiş olsun, hoşça kalın.
Tamam hocam.